Yani böyle. Topaluşağı Köyü Festivali. Topaluşağı Köy sayfası. Seyrantepe yani. Evet, Topaluşağı ne oldu? Ne olmuş? Köy festivali olabilir. 7. ayın 29'u buluşma yeri. Buluşma yerini oraya mı yapayım? <laughs> Siz var ya, siz çok kurnazsınız. Vallahi bedava falan gelmem yani ona göre. Hiç beleş meleşi unutun siz. Yok öyle. <laughs> Canınız sağ olsun. Olsun, buluşma yeri orası yaparız. Sıkıntı yok. Siz ne isterseniz o olur. Yeter ki siz isteyin. Ne istiyorsanız o olur. Sıkıntı yok. Her yerde varım sizde. Tamam, Seyran şey Topal Uşağı yaparız. Seyran Tepe yaparız. Sıkıntı yok. Siz bana bir kahve verirseniz ben gelirim. <laughs> Cem abi sen çok fenasın Cem abi. Bir çiğ köfte yapacaksın, bir ayran. Ondan sonra bir de kahve yaparsan gelirim. Tamam. Döne, döne ana da pastıklarımı hazırlarsa olur <laughs> anne çingeneyim ben ya. Tam çingene. <laughs> Tam çingene. <laughs> Çingeneler güzel insanlar ama. Onları da seviyorum. Özgür Ekinci Aksaraylıları alıyorum. <laughs> Alıyorum sayfaya. Başımın tacılar. Başımla gözüm üstüne. <laughs> Aksaray'a da sevgiler olsun. Cem abi tamam dedim. Bak söz ona göre. Ama 7. ayın 29'larında ben sana söyleyeyim genelde orada değildim. Benim izin 8. ayın birinden sonra başlıyor. Yapacağınız festivalleri bana göre ayarlamanız <laughs> gerekiyor. 8. aydan sonra başlamanız gerekiyor. <laughs> Bu arada Cem abi geçmiş eşinin doğum gününü kutluyorum. Seninkisini de toplu ailece öpüyorum sizi. Seni seviyorum Cem abi ya. İyi bir insansın.
Cem abi, onu boş ver de yaza kadar yetişirse orada klip çekimi olabilir köyde. Sen milleti topla yeter. Söyle yani, günü tarihi belirlersem sen milleti çağır, milleti söyle oradan yeter. Muhtarlara mı söylüyorsun artık <laughs> kime söylüyorsun? Milleti toplasınlar yeter dediğim gün. <laughs> Festivale gelirim. Zaten özledik yani Maraş festivallerini de özledik. Yok bir şey. Bir eskiden bir şeyler vardı gidiyorduk. Yok. Hiçbir şey yok artık. İsmail Kaya, selamlar abi. İyi ya. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Evet. Çok uzatmak istemiyorum. Ben sizi gördüm, siz beni gördünüz. Yeter. Bir 6 aydan sonra, bir 6 aya <laughs> kadar yeter. <laughs> Çiğli köyü düzenli bir şekilde yapıyor. Yapıyor ama kimse yani haberimiz bilmiyorum. Keine Ahnung. Hiç haber, bak ilk kez duyuyorum ki Çiğli festival yapıyor. I don't know. Hiç haberim yok.